Melikşah? Bu bir muz. Evet. Başka ne getirdin? Dön masa. Bu bir yumurta. Başka? Hadi ver bakalım bana. Ne vereceksin bakalım? Evet. Bu bir orange. Orange veriyor Melikşah bana. Evet. Bu da bir orange. Yani portakal. Uy, bir tane daha. Bir tane daha portakal. Bunlar bir tane değil, iki tane çilek. Çilekler, Melikşah'ın çilekleri. Çok güzel. Bu bir armut. Puar. Çok güzel. Getir bakalım. Bu ne olabilir? Bu ne olabilir? Melikşah ne getirdi? Bu bir üzüm. Raisin. Değil raisin. Bunlar ananas. Melikşah ananas da getirmiş. Ananas. Başka? Evet, evet. Des raisins. Bu bir üzüm. Yeşil üzüm. Evet, bu da mor üzüm. Melikşah'ın üzümleri. İki tane üzüm. Evet, bir tane daha portakal. Dön Melikşah. Melikşah. Dönme, banan, banan. Melikşah.